Evet, uzun süredir e, bir makarna videosu yapmadık. Ben de kendime şaşkınım, siz de şaşkınsınız büyük ihtimalle. Bugün çok değişik bir makarna yapacağım. Uzun süredir aklımda, internette birkaç yerde görmüştüm böyle tarifler. Onların hepsinin bizim biraz ağız tadımıza birleşimi gibi. E, soğanlı, sarımsaklı, kremalı. Biraz keçi peynirli e, spagetti yapacağız. Suyum kaynıyor. Spagetti kullanacağım. üç soğanım var. İçerisine beş diş sarımsak atacağım. Şöyle. Zeytinyağı ekleyeceğim. iki çorba kaşığı. Burada kaynayan suyum var. Bunu düşük ateşe alacağım. Orta ateşte bu soğanları pişireceğim. Birazcık kenarlarının kızarmasını istiyorum. O bir tat verecek. Güzel bir karabiber koyalım buna. Bence bizim ağız tadımıza çok uygun bir tarif bu. Tuz, kesinlikle tuz koymazsanız biliyorsunuz ki soğanın suyunu bırakmayacaktır. Bir çay kaşığı diyelim. En yüksek, şu an yüksek ateşe aldım. Pişsin bakalım. Soğanlı yemeklere ben hastayım. Tek gerçekten eksisi soğan parfümü. Aslında soğan seven birisi varsa herhalde hayatınızda hoşlarına gidebilir. Böyle bir rahatlatıcı bir şey yok mu? Herkes kafa sallıyor, yokmuş.
Böyle bir manyak.
Bengi neden evli değilsin? Soğan çok seviyorsun. Buna makarnamı koyuyorum. Ben hepsini yapmayacağım. Şöyle bir dört bölü üç. Sosunu da kullanacağım için biraz daha az suda haşlıyorum. Ee, az suda haşlarsanız eğer makarnayı suyun içerisindeki nişasta oranını arttırıyorsunuz. O da sosu bağlamak için müthiş oluyor. Böylece çok daha yani mesela iki krema yerine bir krema birazcık da makarna suyu kullanacağım. Ama suyunu da kullanacağım için <laughs> ama suyunu da kullanacağım için çok tuz koymayın. Çünkü koyduğum tuzu içinden alamayacağım için sosunuz ekstra tuzlu olacaktır. Bir de biliyorsunuz keçi peyniri koyacağız. Benden söylemesi. Sonra Bengi çok işte tuzlu oldu bilmem ne falan dinlemem. Onu söyleyeyim. Müessesemiz şikayetleri kabul etmemektedir. Aramızda diyette olanlar bugün gerçekten şanslarına küssünler. Bu arada bir sonraki tarifi ne yapacağım? Onu da söyleyeyim. Ee, ben şey çok seviyorum ya mac and cheese, yani böyle bol kaşarlı bilmem kafa sallıyor. <laughs> Diyetteki tek güzel kafa sallıyor oradan. Bak.
<laughs> Peynir, krema, varım. Ee, şey, onların hepsini tek bir şeyde halledeceğiz. Ve tek kişilik gene yapacağım. Bu tek kişilik serisi bence güzel çünkü fazla yemek istemeyen çok var. Ee, evde yalnız olan da çok var. Ben de öyleyim. Ee, tek bir küçük bir e, tencerede tek kişilik porsiyonlama bir tane güzel mac and cheese yapacağız. Hazır mıyız? Var mıyız? Varız. Şimdi bunu böyle iç, içine doğru yumuşadıkça itekliyorum. Ve unutmayın ki ilk başta bu fokur fokur kaynaması lazım. Çünkü makarnanın oda sıcaklığıyla bunun içine koyduğumuz zaman şey fokurdaması duruyor. O yüzden de bunun içerisinde böyle ılık suda banyo yapan siz gibi yatacaklar bir süre. O ne kadar az olursa o kadar az birbirine yapışır. O yüzden de fokurdaması çok önemli. Bu arada artık soğanım şeffaflaştı ve renk alıyor. Benim istediğim şey tamamıyla bu. Ee, tam pişmeden bitireceğim. Sosuyla pişireceğim. Evet, şimdi işte soğanlar tam istediğim yerde şu an. Renk aldılar. Altını kısabilirim. Daha doğrusu kapatacağım. Kremam var. Kremaların bütün üstünü kesin makasla. Şöyle ki içindeki hepsini çıkartın. Kremadan kremaya çok değişiyor bu arada. Bazıları çok daha katı, bazıları daha sulu oluyor. Çok az da bununla pişmesini istiyorum. Ben yarım çay kaşığı sarımsak tozu ekledim buna. Ee, bir de muskat rendesi koyacağım. Böyle kremalı soslara çok yakışıyor. on kere gidip gelelim. Ben daha çok seviyorum. yirmi kere gidip <laughs> geleceğim. Bu tadı yeniyseniz çok fazla koymanızı tavsiye etmiyorum. Muskat ne nedir? Bu e, şeyler olur ya, patlıcan beğendi. Beğendili patlıcan. Beğendili patlıcan mı deniyordu ona? Hayır. E, o şeydeki tat. Patlıcan ezmesi, kremalı patlıcan ezmelerindeki üst tat aslında bu. Muskat. Şimdi bunu bu şekilde şey yaptım. Altını biraz açacağım. Ama çok az. Biraz koyulaşmasını istiyorum. Krema da birazcık o hani tadı alsın. Aynı zamanda da kıvam için bunu zorunda kesinlikle değilsiniz. Bir çorba kaşığı krem peynir. Ben bunu öylesine attım. Gerçekten sadece elimde var diye. Biliyorsunuz soğan tatlı. E, krema var. E, birazcık da krem peynir koydum. Bunu kesecek bir asit lazım. Onu da keçi peyniriyle yapacağım. O üst tat olarak o gelecek. Bunun üstüne de bence birazcık şey atarız gibi geldi bana. Ceviz. Sosuma koyuyorum. Bakın renginden zaten ne kadar nişastalı olduğunu anlayabiliyoruz. Bunu buraya ekliyorum. Yine de her zaman, ya hiç belli olmuyor bu. Bir bardağı da sonrasında makarnamı eğer tekrar ısıtmam gerekebilir ya da kuru gelebilir. Onun için küçük bir Kendime sigorta olarak bunu da kenara koyacağım. Bunu dikkatlice kendimden uzağa doğru hop döktüm. Bir kere ben bunu dökerken kendime doğru döktüm. Bütün su üstüme. Karnımı yaktı. Böyle küçük anılarım da var. Hoş. Şimdi bunun içine koyacağım sosumu. Bunu metal kullanımına uygun bir şeye geçirdim. Güzelim teflonumu mahvetmeyeyim diye. Aynı zamanda ağır metal zehirlenmesi yaşamayalım. O da mantıklı. Ne yapıyorum? Bunu bu arada rondoda da yapabilirsiniz istiyorsanız. Üstüme, hepsi üstüme sıçradı. Evet, birazcık da keçi peynirim var. Bundan içine kıracağım. O kadar iyi kokuyor ki. Birazcık üzerine sızma zeytinyağı koyacağım. Bir çorba kaşığı kadar. Lezzet için. Ee, bu tarz makarnalarda, soslu makarnalarda kremalı, ne olur çok bekletmeyin. Domateslerde bekletebilirsiniz mesela. Ama bunda sosu hemen emecektir ve sonra bir de nişastasını fazla koyduk. Kuru olacaktır makarnanız. Bunu istemiyorum. Tazeyken yenmeli. Eğer bir daha ısıtacaksanız lütfen makarna suyuyla ayırdığınız. İnşallah aramızda çok aç birisi vardır. <laughs> Nasıl bir porsiyon? Evet. Mükemmel. Üzerine bir tur taze çekilmiş karabiber. Yine çok az ben zeytinyağı damlatacağım. Bu asidi zeytinyağının, taze sızmanın buna çok yakışıyor bence. Böyle şey de yapabilirsiniz. Birazcık soğanı çok yüksek ısıda kızartıp bunun üzerine çıtır çıtır böyle aralara atabilirsiniz. Ee, bu makarnaya kesinlikle bence spagetti yakışıyor. O böyle e, hem sosu yakalaması hem şey hem de bence formuyla. Dediğim gibi üzerine küflü peynir kullanabilirsiniz. Ee, eski kaşar olur, çok güzel, gravyer olur. Ama keçi peyniri bence bunun için müthiş. Ee, bol karabiber, tuzunu ayarlayın ağzınıza göre. Hiç belli olmuyor çünkü içine birkaç tane peynir kullandık. Ee, ne olur onu sona bırakın. Sonunda üzerine güzel böyle bir taneli tuz atın. Ee, yeni bir makarna tarifi. Bence bu da bir favori olacak. Ee, istediğiniz makarna tarifleri varsa altına yazın. Ve bu videonun ne olur en sevdiğim şeylerden bir tanesi makarna tarifi çıkarmak. Şimdiden afiyet olsun. Bence müthiş bir tarif. Az efor çok tat. Çok güzel kokuyor. <laughs> Müthiş. Afiyet olsun.
Bum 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 bum.